Kömür ocaklarına, santrallerinden azot fabrikasına, gübre fabrikasına, kitleri bir takım yandaşlara peşkeş çekilen, devlete kepçeyle verirken Kütahya'ya çay kaşığıyla verilen ve sürecin sonunda bir kenarda küçülmeye, bir kenarda işsizliğe, sosyal hayatındaki beklenen canlılıkların ortaya çıkmamasına ve göç vermeye mahkum bırakılmış bir şehir haline dönüştü. O yüzden Kütahya'nın sosyal demokrat bir belediyeye ihtiyacı var. Sosyal demokrat bir belediyeciliğe ihtiyacı var. Kütahya'nın yerelde ve genelde Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi ki emeklilerin, emekçilerin, esnafın, çiftçinin, hayvancılıkla uğraşanların, Cumhuriyet Halk Partisi ki unutulanların, terk edilenlerin, bir kenarda bir başına bırakılanların partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarına en çok Kütahya'nın ihtiyacı var. Kütahyalılara önemli bir çağrımız var buradan. Çağrımız şudur. Ben bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı'na aday bir kardeşiniz, yanı başından hemşeriniz olarak Kütahya'ya adımımı attım, baba evine geldim. Baba evine geldim. Herkes önce baba evine doğar. İlerleyen yıllarda kimi kalır, kimi ayrılır. Kimi daha büyüğünü arar, kimi küçüğünden yetinir. Kimi Irak'ta, uzakta oturur, kimi yakında oturur. Ama hepimiz biliriz ki bir baba evi vardır, çorbası kaynamaktadır, bacası tütmektedir. Başı sıkışan, işi bozulan, daralan gideceği yeri, baba evini bilmektedir. Ben bugün burada o baba evinde çorbayı kaynatanlarla, o baba evinin bacası tütsün diye odun çekenlerle birlikteyim. Örgütümüzle birlikteyim.
Ancak çağrımız sadece Cumhuriyet Halk Partililere değil. Biz baba evinde oturanlarız. Ancak çağrımız bütün Kütahya'yadır. Bütün Türkiye'yedir. Baba evinin kapıları ardına kadar açıktır. Ev sizindir. Tapusu hiçbirimizde yoktur. Açıkça söyleyelim. Ne Kemal Bey'dedir, ne Özgür Özel'dedir. Allah gani gani rahmet eylesin. Ecevit'te de yoktu, İsmet Paşa'da da. Baba evinin tapusu bir kişiye kayıtlıdır. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Kütahyalılar Atatürk'ü sever mi? Severler. Cumhuriyeti sever mi? Severler. O zaman hangi partiye geçmişte oy verirse versin. Cumhuriyet Halk Partisi, Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında Gazi Mustafa Kemal'in yaptığı gibi Kütahya'ya önem verecek, yatırım yapacak, Kütahya'ya sahip çıkacak, Kütahya'da yaşayan herkesin yüzünü güldürecek, cebini dolduracak, karnını doyuracak, onu güçlü bir ülkenin mutlu vatandaşları haline getirecek parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Buyurun baba evine, buyurun baba evine. Değerli partililerimiz, elbette hepimiz 14 ve 28 Mayıs'ta geçirdiğimiz seçimlerden sonra omzumuz bir düştü. Moralimiz bozuldu. Üzüldük. Çünkü biliyorduk ki Cumhuriyet tarihinin en kritik seçimlerinden bir tanesidir. Biz ve istiyorduk ki Cumhuriyete, Cumhuriyet'in kurucu kadrolarına, kurucu babalarına, kuruluş değerlerine husumet duyanların değil, onlara minnet duyanların iktidarı olsun Cumhuriyet'in 100. yılında. Buna inandık. Bunun için hep birlikte çalıştık. Var gücümüzle çalıştık. Ancak bu seçim sonuçlarıyla birlikte sarsıldık, üzüldük, yıkıldık. Kadın kollarımız haftalarca kendine gelemediler biliyorum. Uyku uyuyamadılar.
Tülbentleri sirkeli surağa basıp başlarına sardılar üzüntüsünden, baş ağrısından. Ve maalesef bu baba ocağının ışıkları seçimden sonra günlerce sabahlara kadar yanması gerekirken erken saatlerde kapanmak zorunda kaldı yine. O günden itibaren hepimiz bir şeyi hissettik. Bir daha kaybetmememiz lazım. Biz bir daha ikinci parti olmayı, muhalefette olmayı ve bir daha seçim kaybetmeyi kabullenemiyoruz. Bunun için referandumdan beri, hatta Ekmeleddin İhsanoğlu'nun girdiği seçimden beri iktidar 52, muhalefetin toplamı 48. Referandum da öyle. Yerel seçimlerde il genel seçim sonuçları öyle. 2018 Muharrem İnce öyle, 2023 yine böyle. Demek ki siyaset yapış biçimimizi, demek ki kadrolarımızı, demek ki tüzüğümüzü, programımızı, demek ki Cumhuriyet Halk Partisi'nde tepeden tırnağa bütün yönetim anlayışını yeni baştan konuşmak, tartışmak, yeni bir siyasetle başlamak ve bir sıçrama yapmak zorundayız. 15 Mayıs günü hanginizin kolunu kaldıracak hali vardı? 29 Mayıs günü hanginizde kalkıp koşacak takat vardı? Ama bir şeye inanmış görünüyoruz. Bugün o kayıptan 3 ay sonra hafta içinde erken saatte, mesai saatinde böyle bir yerde, Kütahya gibi bir yerde gelip de başkanı, yönetimini, ilçe başkanlarını ziyaret edecekken partinin önü doluysa, siz buradaysanız, gözlerinizin içi parlıyorsa değişim istiyorsunuz, değişime inanıyorsunuz, başarıya inanıyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'nde 81 ilde 973 ilçede aynı heyecan var. Bu kez kazanmak için tepeden tırnağa bir değişime, kadroların değişimine, genel başkanın değişimine ama asla ve asla ne genel başkanımızı üzmeye, kırmaya, ne bu baba evinde kavga çıkarmaya, patırtı gürültü yapmaya, yakıp yıkmaya değil, 6 Kasım sabahı 81 ilde düğünü bir gün önce de bırakmış, mutlu bir hayata adım atmış, kapılarını açmış, keyfi yerinde, genel başkanına, önceki genel başkanlarına minnet dolu, saygı dolu ama genç, dinamik, yepyeni bir ekiple iktidara yürüyeceğiz hep birlikte. İktidara yürüyeceğiz. Biz hep beraber inanırsak, hep beraber çalışırsak başarırız, kazanırız. Bütün bir yaz nasıl yapacağımızı, dünyadaki iyi örnekleri, geçmiş tecrübeleri, başaran ve iktidara koşan sosyal demokrat partileri inceledik. Tarihimize, ezbere bildiğiniz tarihimize bakıp doğruları tekrar etmek için bolca çalıştık. 70'lerde girdiği iki yerel, iki genel seçimi birden kazanan birinci parti olan CHP'nin, Bülent Ecevit'in, Karaoğlan'ın 15 yıl boyunca milletvekilliği yaptıktan sonra İsmet Paşa'nın milletvekili, bakanı, genel sekreteri Ecevit'in 1970'lerde dünyadaki rüzgarı gören, Türkiye'deki yönelimleri doğru tahlil eden, partiyi doğru konumlandıran ve ardından büyük başarıyı yakalayan hikayesine şimdi 2023 yılında bir kez daha aynı ciddiyet, aynı azim, aynı kararlılık, aynı gençlikle ihtiyaç duyulduğu çok açıktır. Biz artık Cumhuriyet Halk Partisi olarak onun karşısında duralım. Bununla yan yana duralım. Şundan az uzakta duralım. Yerimize ona göre karar verelim diye değil. Cumhuriyet Halk Partisi olarak nerede duracağını bilerek, kendi konumunu doğru tarif ederek, siyaseti bir başkasının bize bıraktığı dar alanda değil, tüm yurt satında, tüm şehirlerde, ilçelerde, fabrikalarda, tarlalarda, kahvehanelerde, sokakta, meydanda, vatandaşla birlikte kendi öz gücüne güvenerek, hiç şüphe yok, Türkiye'nin en çok okuyan, en çok dinleyen, en çok tartışan, ikna olursa ikna edebilen bir örgütüne, çok güçlü ve çok nitelikli bir örgütüne sahibiz. Ama yukarıdan alınan sağcı danışmanlarla alınan ve kendi kimliğinle değil de bir başkalarına kendini göstermek için alınan kararların uygulanacağı, tartışılmadan uygulanacağı bir örgüt yerine tartışmanın ilçede başladığı, mahallede yapıldığı, ilçeye taşındığı, ilde olgunlaştığı ve parti meclisine taşınarak gerçek tabandan gelen taleplerle gerçek siyasetin, örgüt tarafından önerilen siyasetin, benimsenen siyasetin yapıldığı ve Tayyip Erdoğan'ın bize dayattığı siyaseti reddeden bir anlayışa geçmemiz lazım. Hepiniz biliyorsunuz ki dikine kesen bir siyaset var. Kimlik siyaseti. Sağcılar, solcular, Aleviler, Sünniler, Kürtler, Türkler, milliler, gayrimilliler. Bir farklılık. Kendisine büyük tarafı alıp sana ittirdiği alanla sen bu kadarsın, beni yakalamak istersen de ittifaklarla boğuşmalısın, sen zaten %25'sin diyen, kendi başının üzerindeki %25'lik cam tavana inanmış, nasılsa daha çok alamıyoruz diye farklı arayışlara giren bir siyasi partinin tabanda güçlenme, üyesini arttırma, oyunu arttırma ve iktidar olma, ittifak olacaklarsa onun bunun peşinden koşan ittifaka mecbur mahkum değil, ittifak için peşinden koşulan, oyunun kurallarını koyan güçlü bir siyasete ihtiyaç var. Onun adı iki tane temel hareket noktası var bu siyasetin. Aha bir tanesi işte bu güzel bayrağın üzerindeki, bizim tutum belgesinin üzerindeki altı oktur. Altı ok. Altı okun tarihsel gerekliliğini kabul eden, olgusal gerçekliğini savunan ve bu yüzyıl için altı okumuzun her birini aşındırmadan geliştiren bir anlayışla yepyeni bir siyaset yapacağız. İkinci hareket noktamız da yine partimizin olmazsa olmazı sol sosyal demokrat siyasettir. İşte bu ikisi bir araya geldiğinde Anadolu'da Ecevit'in, Karaoğlan'ın 70'lerde yakaladığı ivmeyi yakalamak mümkün. Çünkü artık onlar ve bunlar siyasetinden, Kimlik siyasetinden, etnik siyasetten, mezhepsel ayrımlara yönelik siyasetten kurtulup sol sosyal demokrat, halkçı, devletçi, milliyetçi, devrimci, laikliğe saygı duyan, laikliği canı gibi savunan cumhuriyetçi bir iktidarda yapacağınız iş AK Parti'nin de, MHP'linin de, İYİ Partili'nin de, HDP'linin de, oy vermeyenin de, sandığa gitmeyenin de yoksuluna dokunmak, işsizinden meşgul olmak, güvencesizine sahip çıkmak, sendikasızlaştıranın örgütlenme hakkını savunmak ve enine kesen siyasetle öyle sana bırakılan tarafa değil, toplumda hakkı, emeği sömürülen 10 milyonlara sahip çıkmak, onlara açılmak, kapıları onlara açmak. Eğer bunlar iktidar olursa benim ancak o gün cebim dolar. Ben o zaman sadece kiraya çalışmak zorunda kalmam. Haklarımı onlar verir. Onlar gelirse sendikalı olurum. Bugüne kadar hep yanımdaydılar. Sokakta yanımda durdular. Eylemde yanımda durdular. Grevde yanımda durdular. Zam oldu, susup pısmadılar. Sokaklara döküldüler. Bizi de döktüler. İşsizliğe karşı eylem yaptılar. Yoksulluğa karşı mücadele ettiler. Hak aradılar. Bu gençler, bu Cumhuriyet Halk Partililer, bunlar gerçekten halkçı insanlar. Bunların iktidarı benim iktidarım olacak dedirteceğiz hepsine. Benim iktidarım olacak. Buna inanıyoruz. Bunun için çalışıyoruz. Bunu yaparken ilçe başkanlarının ilçelerinde en güçlü siyasi özne olabilmeleri için, il başkanlarının ülke siyasetinde hak ettikleri, geçmiş dönemlerde oldukları gibi odak noktası olmalarına, örgütü yük olarak gören değil, örgüte yük yükleyip suç bulan, örgütü çekiştiren değil, örgüte sahip çıkan, örgütünü güçlendiren, maddi manevi arkasında duran, örgütüyle bir iktidara koşan bir genel başkan vaat ediyorum size. Ben size koşan, çalışan, terleyen, hep birlikte mücadele eden bir genel başkanın sözünü veriyorum. Ben size icabında gelip Kütahya'da yatacak, Gediz'de yatacak, Emet'te yatacak, Simav'da yatacak, günlerce çalışacak ama Kütahya örgütünü ayağa kaldıracak bir genel başkan vaat ediyorum.
Ben size gizli protokoller sonradan öğreneceğiniz gizli protokoller değil. Gözünüzün içine baka baka. Ben size son gece aman bu sefer olsun diye dua ettiğimiz değil, 6 ay bir yıl önceden iktidara gittiğimiz belli, gözünüzün içine baka baka iktidara yürüyen, size inanan, sizi inandıran, sizinle birlikte başaran gencecik kadrolar, o kadroların bir adım önünde genç bir genel başkan ve iktidar vaat ediyorum. Ben Kütahya'ya gelip de karşımda sizleri görünce bir masanın etrafında 10 kişi oturmak yerine Kütahya'da seçim yenilgisinden sonra hafta içi bir saatte il binasının önünde, baba evinin önünde sizleri gördüm ya, bu inancı gördüm ya, bu desteği gördüm ya, ben yürüyorum, siz yürüyorsunuz, biz yürüyoruz, Türkiye değişecek, Cumhuriyet Halk Partisi önce değişecek, sonra Türkiye değişecek. Hep birlikte başaracağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, eksik olmayın.